Evet, derin kuyu tulumbası için hazırlamış olduğumuz yirmi bir metre olarak hazırlamış olduğumuz miller bu şekilde. Bunlar kontrol somunları, uçlar açılmış şekilde. Bu şekilde millerimiz. Araya bir tane metrik on tiş koyduk. Bu da ayar yapmada gerekli olabilir. Bunlar birleştirme somunları. Müşterimize ait kağıt. Ee, buraya da bir tane metrik on iki dişli mil koyduk. Yaklaşık bir otuz kırk santim kadar. O da tulumbanın pistonuna bağlanacak yere gelecek. Bunu neden kaynaklamadık milin ucuna? Çünkü kargoda taşıma standartı genelde üç metre, üç metreye aşmasını istemiyorlar. Ee, üç metre olacak şekilde ayarladık milleri. Ee, bu tulumbanın pistonun içine girecek parçayı da yanına bantladık. Ee, bu tarafa da taşıma sırasında, ee, diğer araçlara zarar vermemek için bayrak koymuştuk. Burada da dişleri açık. E, sadece bir tanesinin açık değil. Ona da bu parça kaynaklanacak. Bu şekilde kargomuzun çıkışını yapıyoruz.